Bir mantıkla yapılmış ürünler değil. Bunu sunumun içinde de göreceksiniz. Topyekün hem kadınlar için hem erkekler için tamamen gerçekten sağlık kelimesinin altını çiziyorum. Cinsel sağlık. Yani sonuçta kardiyovasküler kalp damar sağlığı diye bir şey var değil mi? Bunun için ne yapıyoruz? İşte efendim kan dolaşımı, kanın sıvılaşması, işte tansiyonu kontrol etmeye çalışıyoruz. Damarların tıkalı olmaması, yağlı yememek, kolesterol, trigliserit. Bunların tamamı kalp damar sağlığımıza paralel bir şekilde çalışıyor. Efendim ne bileyim solunum yolları sağlığı diyoruz değil mi? Mesela beyin sağlığı, eklem sağlığı diyoruz değil mi? Bu da bir konu ama biraz böyle detaylı bir tabu şeklinde bir konu olduğu için biraz girilmesi zor bir konu. Ama ben sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve bu noktada One More Night for Ladies'ten hanımlar ve kadınların cinsel sağlığı üzerine geliştirilen ve firmanın iki yeni ürünü olağanüstü içeriğe sahip. Bir kere bunu 15 yıllık deneyimle söylüyorum. Toplamda ben 15 yıldır gıda takviyelerinin içerisindeyim. İnanılmaz içeriğe sahipler ve dolayısıyla öncelikle başlayalım efendim. One More Night FORLADİES birinci ürünümüz ve içinde neler var sırayla beraber gidelim. Omega 3 var. Omega 3. Zaten omega 3'ü hepimiz çok yakından biliyoruz. Vücut için çok gerekli. Kalp damar sağlığına doğrudan etki ediyor. Dolayısıyla cinsel sağlık da üreme bölgesi ve genital bölgede oksijenlenmenin artması ve oradaki damarların açık olması ve oraya kanlanmanın doğru iletilmesiyle paralel bir şekilde gerçekleşiyor. O yüzden omega 3'ten buradan bu noktada faydalanmış durumdayız. Aynı zamanda dopamin hormon salgısına artmasına da omega 3 destekliyor ve bu noktada cinsel istek noktasında tetikleyen bir özelliği var omega 3'ün. Bu noktada içerisinde omega 3 bulundurmuşuz. Devam ediyoruz. İşte burası çok önemli. L-arginin. Bir 5 dakikanızı daha fazladan alacağım. Yani bugün sunumumuz biraz 10 ürün olduğu için ve yeni ürünler olduğu için bir tık daha uzun sürecek. Onu artık Alişan Bey'den telafi etmesini isteyeceğiz. İkinci bölümde sunumun süresini aşmamak adına. Şimdi L-arginin. Değerli arkadaşlar, ben L-arginin amino asitini 2006 yılında duydum. Bu sektörün içerisinde, network sektörün içerisinde ve L-arginin bir amino asittir. Yani bir protein amino asittir. Ve hani bazı yediğimiz fasulye, bezelye, soya gibi tahıl, bitkisel protein kaynaklarında da bulunur arkadaşlar. Ama vücutta yeterli miktarda alamadığımızdan o L-argininin yeterli miktarda alınamamasından dolayı, eksik alınmasından dolayı vücutta nitrik oksit salınımı düşmeye başlar arkadaşlar. Nitrik oksit de 1998 yılında Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülmüş bir moleküldür. Yani nitrik oksidi bulan ve nitrik oksidin vücutta ne iş yaptığını bulan 3 büyük profesör, doktor 1998 yılında kardiyovasküler alanda Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülmüşlerdir.
Yani ürünün içeriğini anlamanız için bu referansı veriyorum. Yani One More Ladies ve One More Gentleman'ın ürünlerin içerisinde, One More Night for Ladies ve Gentleman ürünlerin içerisinde ilk 5 madde ortaktır. Yani Omega 3 ve L-arginin erkek versiyonu ürünün içerisinde de var. 5 ürün aynıdır. Son 3 ürün değişiktir. Onun detayına gireceğiz. Şimdi arginin ve nitrik oksit ne kadar önemli onu söyleyeyim. Nitrik oksitten Nobel ödülü alınmasının sebebi nitrik oksitin tam miktarında salgılanmasının, vücutta tam yeterli miktar ve üzerlerinde salgılanmasının kalp krizini geçirme riskini %98 azalttığı ispatlandığı için Nobel ödülü alındı. Kalp krizi geçirmeyi %98 azalttığı için. Dolayısıyla nitrik oksit bunu nasıl başarıyor? Ana damar duvarlarında sentezleniyor ve vücuda nitrik oksit yayıldığı zaman damarların elastikiyeti ve damarın genişliği doğru bir şekilde ayarlanıyor ve kanın akışkanlığı doğru bir şekilde ayarlanıyor. Bu vücudun tamamının ve üreme organlarının ve cinsel bölgenin de tam kanlanmasına ve kan basıncının doğru bir şekilde oraya iletilmesine sebep oluyor. Dolayısıyla L-arginin ana damar duvarlarında sitrüline dönüştürülürken nitrik oksit damarlarımızın çeperinde salgılanıyor arkadaşlar. Yani öyle bir mekanizmayız, öyle bir makineyiz ki nitrik oksit dediğimiz şeyi dışarıdan almak yerine vücudumuzun ana damarlarının çeperlerinde salgılanıyor. Bu çok önemli bir konudur. Peki ben bu konuyu bu kadar detaylı niye biliyorum? O 1998 Nobel Tıp Ödülünü alan doktordan 3 kere eğitim aldım ben. Türkiye'ye geldiğinde onu denk getirdim ve 3 büyük seminerine katıldım. Bizzat Nobel ödülü alan doktorun ağzından dinledim arginin, sitrulin ve nitrik oksit ilişkisini. Hatta bununla ilgili 2 sayfa not yazmışım A4 kağıdına. Dolayısıyla L-arginin araştırmalısınız. Çok önemlidir. Ladies'in içerisinde var, gentleman'ın içerisinde de var. Çinko. Bağışıklık sistemi ve immün sistemi için çok önemli ve cinsel hormon aktivasyonunda da çok önemli kadınlarda. Çinko. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. O yüzden çok üzerinde durmuyorum. Ginger, zencefil. Zencefili zaten kadınlar çok iyi biliyor. Bizden çok daha iyi biliyorlar. Dolayısıyla çok kuvvetli bir antioksidan, antienflamatuar özelliğe sahip. Dolayısıyla vücutta iyileştirici ve düzeltici etkileri var. Kan dolaşımının düzenlenmesine inanılmaz katkılar buluyor. Bakın dikkat ederseniz maddelerin hepsi kan dolaşımının üzerine çalışıyor. Yani omega 3, L-arginin, çinko, bağışıklık sistemi ve zencefil. Ve beşinci ortak madde erkek ve kadında iki, bu ilk 5 madde aynı ginseng. Ginseng'i zaten deminden beri sunumun başında mükemmel şekilde anlattık. Ginseng tekrar tekrar devreye girmeyelim ama hücre yenilemesi ve adaptojen, yani bütün hormonal dengeyi düzenlemede çok büyük katkısı vardır ginsengin. Yani yüksek olan hormonları aşağıya, aşağıdaki olanları yukarı çekerek dengeyi sağlar. Şimdi gelelim asıl noktaya.
Dioscorea bulferia diye geçiyor. Latince adıdır bu. Bir uzak doğu bitkisi, tarçın sarmaşığı diye geçiyor Türkçedeki adı. Tarçın sarmaşığı diye geçiyor. Asya, Afrika kökenli bir bitki ağırlıklı. Kuzey Avustralya'da da bulunuyor. Ve burada FSA yazıyor ekranda bakın. Östradiol ve FSA seviyesine katkı sağlar diyor. FSA seviyesi hormon düzenlenmesi, kadınlarda hormonun dengelenmesi ve FSA seviyesinin normal olması menstruasyon siklüsü düzenli, adet döngüsünü düzenli hale getiriyor. Bu da yumurta kalitesi, yumurtaların çatlaması ve bu doğurganlık ve bebekle ilgili, gebelikle ilgili çalışmalara katkı sağlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu anlamda bu tarçın sarmaşığı denen bitkinin var olması, tırnak içinde söylüyorum. Hani burada hiçbir ürünümüz hiçbir hastalığın teşhis ve tedavisi için üretilmemiştir. Ama gebe kalmak isteyen, hamilelik beklentisi olan kişilerin bu ürünü kullanmasında FSH ve östradiol seviyesine katkı sağlamasıyla yardımcı olabilir. Bunu da dikkate almanızı rica ediyorum. Ve kırmızı yonca. Latince adları yazıyor burada. Hem İngilizce hem Türkçe sunum var ekranınızda. Fitoöstrojik özelliği var. Yani bitkisel östrojen takviyesi sunarak, yani kadınlarda östrojen hormonunun artması ne olur? Kadınlık duygusu, istek ve kadınsal aktivitelerin artması sebep olur. Libidonun artışına da katkıda bulunarak ciddi bir cinsel yaşam ve cinsel yaşamın sağlıklı olmasına ciddi katkı sağlar. Red Clover diye geçer. Kırmızı yonca olarak da Türkçeleştirilmiştir. Böyle bir bitkinin de içerikte bulunduğunu hatırlatmakta yarar görüyorum. Gördüğünüz gibi 5 içerikten sonra ne yaptık? Ginseng'den sonra 6, 7 ve 8. Lady Perox. Bu bir bileşimdir. Bu bir karışımdır. Bu karışımın içerisinde çam özü, kabuğu özü, L-arginin yine burada da var bakın. Citrulline yine burada da var. Damarda sentezleniyor demiştim. Rosvita yani kuşburnu özütleri var. Üreme organlarına oksijen, yani en önemli konu. Zengin kan akımı ve cinsel işlevde iyileşmeyi destekler. Dolayısıyla ladies, yani One More Night Ladies total olarak üreme sağlığı, cinsel sağlık, genital sağlık ve hormon sağlığı ve libido artışı ve istek artışı ve bütün bunların temelinde kan damar sisteminin mükemmel çalışmasıyla oranın mükemmel bir fonksiyonu yerine getirmesine sebep olur ve bunu sağlamaya yardımcı olur arkadaşlar. Şimdi